Bugün burada toplanma amacımız görmüş olduğunuz Brigante'yi ölüme sürüklemek.
Hadi Engin görüşürüz. Biz kaçıyoruz yukarı, işimiz var.
Bay bay.
Engin bay bay.
Aa, çok seviyorum bu ekibi. Kim lan o? Esabi değil mi?
Dur lan, elimde bomba varmış lan, kıramaz mıyım kapıyı?
Hı.
Deneme sakın.
Gerizekalı. Mal. Gemiye zarar verdi.
Deneme diyoruz sana.
Salak.
Açın lan burayı, kırarım yoksa.
Açamayız öyle. Açın. Bir söndürsene. Söndür mü? Söndür şeyi söndür. Ha. Uyu.
Nasıl uyanıyordu lan? Ha.
Z'ye basılı tut kanka. Hadi iyi geceler kankacığım. <laughs> Adama bak.
Gemi görünce böyle işaret yapacağım.
<laughs>
Morse alfabesi.
Engin hiçbir... Az siktir.
Kim abi o?
Almadı. <laughs> Almadı.
<laughs> No one Engin diye bir şey açacağım.
Engin sikeceğim ben hala Engin.
<laughs>
Bir video çekiyorum, fotoğraf çekiyorum, sıçıyorsun bütün her şeyin içine. Gel buraya. Oha ne, ne oldu lan?
Engin.
Kaptan ne oluyor?
Aldı mı sürttü.
Güneş gidiyor güneş.
Aa, yerde ada var. Şu aşağı bakalım, su olmuştur.
Engin'den...
Oha anasını.
Su, su, su atma.
Dur ben tamir ederim.
Sen tamir et, ben suları atayım.
Ya dursana. Canım az zaten.
<laughs>
Önümüzde gemi var. Önümüzde gemi var lan.
Hani lan?
Sağ, sağ kıyıda ufak bir gemi var.
Ne hani?
Biliyorum. Brigante.
Vuralım abi adamları.
Brigante mi? Sulap'a benziyor lan. Ha, Brigante doğru. Niye vuralım oğlum?
Yetişemez mi?
Boş ver ya.
Ya bırak bırak, adamlar belki dünyanın lootunu yapmışlar.
Oğlum gemi yanıyor herhalde.
Ben...
Yo, yanmıyor. Vuralım lan,
En...
Beyler ankora atarsınız.
saldıralım.
Tamam ben bakıyorum mesela.
Bak, kanka sağda gemi var lan, gidelim adamlara.
Hatta ankora at. Sağa sola döneyim.
Beyler adamlar bize doğru geliyor. Ne yaptın?
Aa çarptık. Aa yanıyoruz.
Çarpmadık. Yıldırım düştü.
Lan direkt yanıyor.
Tamam hallettim ben.
Bu gemi bize dönüyor beyler.
Beyler gemi bize dönüyor.
Döndü.
Ananı sikeyim.
Şeyleri kaldırın. Seyirleri hemen kaldırın iki kişi.
Ben kaldırırım bir tanesini.
Ananı sikeyim çocuğu.
Kaldır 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 kaldır.
Öldüreceğim onu. Sil ne kanka?
Sonra dört kişi ankor kaldıracağız.
Tamam kaldırdım.
Ankora gidelim.
Ankara gel, Ankara gel.
Kanka niye top fırlatamıyor lan?
Engin gel.
Kardeşim top A yak.
Engin koş koş koş.
Engin seni.
Manevra yapacağız.
Bir şey diyeceğim. Niye çapa at- aldınız ki?
Çarpmayalım diye.
Beyler topu yüklenin. Eso sağa kır.
Sağa çok kırmak için çok geç artık.
Ananı sikeyim.
Tamam babacan sola kır sorun
Adamlar bizi çok
Sol,
yok.
kötü yakalayacak.
soldaki toplardan vururuz eğer vurursak. Açın şimdi seyirleri.
Açalım.
Ben açıyorum bunu.
Tamam, sol toplar da vurabilir.
Bir sıkmayın abi. Bir bakalım bir.
Şu an mesela ağzına sıçarız bunun.
Ne yapacağım buna?
Ama bu rem, remleyecek beyler bu. Bunu bunu vurun.
Vuramadım.
Ananı sikeyim.
Aha koydum bir tane.
Aha bak direği yıkılacak onun.
Abi chain'le vurdum yıkılmadı. Ben niye topla vuramıyorum lan bu arada?
Top yok. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Top. Allah.
Sıktı.
Yo yo yo, yo vurun.
Aa vurdum.
Beyler bu biz bizim firepower'a imkanı yok. Karşılık veremez. Dört tane top var.
Of Eso oturtuyor bana.
Ya topu nereden alayım? O mesele.
Top, topun top taba bas, topun var mı yok mu bak.
D'ye basıp
Yok. Nereden alacağım topu?
Aşağıda.
kaçıyor. Eso kaçıyor.
Tam kaçıyorsa devam ya biz kendi işimize.
Abi kovalayalım mı la?
Yok abi.
Yetişemeyiz.
Yetişemeyiz ki. iki otuzla giriyor ya. İyi ki gelmişim. Buradası olmuş.
Bakayım. Kanka ben onun tam yelkenine chain attım.
<laughs>
Değdi de zaten.
Bunu görmüyor o yazıyı.
Ondan geri kaçtı.
Yakınlarda diye görür diye şey yaptım da.
Beyler burada birileri var ve...
Göremiyorum, çok karanlık lan.
Burada nasıl bir... Nasıl bir...
Lan arkanda adam var, arkanda adam var.
Geliyorum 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 geliyorum.
Arkanda adam var. Berkay.
Eso ashen chest var. Ne?
Al moruk.
Berkay arkanda adam var.
İskelet onlar.
Nerede oğlum adam? İskelet bunlar mı?
Lan Engin Brigante'ye gelmiş. Burada bir Brigante var lol.
Abi ben de Brigante şey yapıyorum. Götürüyorum az kalsın.
Lan.
Engin geldim gemiye.
Ben bu gemiyi yakarım.
Yak yak.
Saldırın abi.
Yak abi yak.
Öldürdüm birini.
Bu arada su alıyor.
Yok yok. Türkmüş la Türk la Türk bunlar. Dur amına bir dur.
Dur bir. Dur amına bir dur.
Eso bizim galyon yürüyor ha.
Sikin.
Çünkü orta şeyi tam kapatmamışsınız o yüzden.
Öf. Bu gemi battı beyler, ben diyeyim size.
Gemi battı da bizim toplar ne alemde?
Bir şey diyeceğim. Sol niye?
Bende, bende var hala elimde.
Bende dört, dört tane var.
Yok gemide gemide toplam.
Kanka şunu önüne koyuyor.
otuz sekiz kanonbal var beyler, ona göre oynayalım.
Şunu bir dövelim ya. İleride variller var. Eso. Olur şey. Aa, aa oturdum.
Battı lan gemi, tamam. Battı battı, daha sıkmayın ona.
Ben ben gemiyi bu arada lootlamadım lan. İçi su olmuştu.
Bir tane daha gemi var.
Kankacığım.
Bir tane daha gemi var.
Nerede lan öbür gemi?
Sanki çok uzak o.
Öbür gemi ve West'te, West'te çok uzakta.
Beyler burada gem var galiba. Yok kafatası var.
Ee, köpek balığı geliyor arkandan.
Lan köpek balığı var Berkay arkanda. Aa vurdum.
Öldüm.
Tamam.
Güzel.
Savaşçı.
Bunu da koy babacığım. Elimden alabiliyorsun ha. Oha. Elimden alma.
Seni almak istemedim.
Büyük palmiye.
Diplerde mi?
<laughs>
Şimdi bak abi. Buradayız. Geldik. Tam şu arada, şuralarda bir yerde gösteriyor.
Eso bu gemi. <laughs> Gel kankam.
Bizi çeksenize abi.
<laughs>
Engin çekmeyi biliyor mu?
Adam gemiyi aldı götürüyor ya. Batırdılar gemiyi.
Hı. Abi bulamadım ben bu sandığı. Eso.
Burada parlak bir şey var lan. Sandık işte alsana.
Kankacığım öyle değil. Gömülü olanı.
Onu biz bulduk, çıkardık, oraya koyduk lan.
Ha. Orada mıymış?
Kalsın orada.
Allah.
X'e bas. X'e bas at.
Al.
Tamam, şurada kalsın, alacağız onu.
Tamam. Kazın abi. Seafarer chest değil mi bu?
Kendimi B F beşe zannediyorum abi. Hep T'ye basıyorum bir şey inşa edeceğim zaman.
<laughs>
Hı.
Beyler gemi var bir tane daha. Tam karşımızda.
O briganteyi şimdi batırabiliriz. Sabahtan beri toplarını harcadılar.
Beyler bize doğru dönüyor, çabuk gemiye gidin.
Tamam zaten. Aa harbi la.
Bize doğru dönüyor, çabuk gemiye gidin.
Tamam gemiye gidiyor şu anda. Sana bir şey diyeyim mi? Şu anda tam istediğim yerde ha. Hani şey olarak.
Kanka şu an gelmiyorlar ama ankoru kaldırıp gidebiliriz. Buradaki işimiz bitti. Yani saldırmaya gidebiliriz.
İşte benim...
Bende on tane top var abi. Engin tam bir ruh hastasısın sen ya <laughs> bu oyunda.
Oğlum ben top olayım senin için yuvarlanırım. Sıkıntı yok. Şunu yeter ki sikelim.
<laughs>
<laughs>
Allah! Gemi dönüyor, gemi dönüyor.
La komutan.
Bence direkt toplarla batıralım.
Batıralım mı?
Ha.
<laughs> Benim bir tane blunder bombum hazır.
on tane aldım ben.
Aldığın zaman veriyor.
Ama bu
O zaman
Adamlar
mal gibi bir yelken yani.
Engin topların başına geç.
Adam hep görür.
sol toptan sıkacağız beyler.
sağ,
Dolu mu bunlar?
Ben söyleyince.
Sol top, sol top.
sağ top.
Sağdasınız.
Kanka bütün toplar dolu.
Dönüyorum.
Ha dönecek de.
Aynı anda hareket edebiliriz.
Sola dönün abi. Sola geçin.
Saldırın.
Sola dön sola. Sol toplara geçin.
Hareket halindeler.
Tamam.
Sol top mu sağ toptan mı?
Sol, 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 sol.
Geldim.
Hazır olduğunuzda sıkın.
Hazır.
Çok dalga var. Bir kişi tamire geçsin.
Döndür abi gemiyi. E, bende tahta
Tamire mi? Sıktı mı?
Evet.
yok ya.
Geminin kıç kısmında şey var, hasar var.
Ben tamire geçiyorum.
Vallahi bir, bir şey yok. Bir şey görünmüyor Esat.
Aşağı kata bak. Kaptan kamerasına bak.
Ha,
Kaçıyor mu adamlar?
Biz böyle yakalarız bunları. Iki otuz hızında gidecek rüzgara sahip değiller.
ha şey diyorsun.
Tam default hale getirin yani.
Dur abi. Tamamdır. Hallediyorum.
Çekelim mi yelkenleri?
Ee, bu şekil gideceğiz.
Hallettim Eso.
Mantıken yani.
Dikkat, dikkat. Sayın Muhtarcuk tayfası. Bugün burada toplanma amacımız görmüş olduğunuz briganteyi ölüme sürüklemek. Bu meşakkatli yolda bize destek olan T R Engin, Black Lunar ve Ogzhn elli beşe teşekkür ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Allah.
İskelet geliyor, boku yedik.
Hadi.
İskelet geliyor.
Eso bende şey bombası var. Topu var. Ee,
İskelet inşallah onlara saldırır. Abi yok, geçmiş olsun.
bize geldi.
İşte ne demişler?
Oo galyon geldi.
Oo, uçan Hollandalı geldi aslan.
Uçak. <laughs>
Dibine vurun abi.
Adamlar direkt şey dedi, belanızı buldunuz dedi.
Dibine sıkın abi.
Dibine sıkın beyler. Eğebildiğiniz kadar eğin onu.
Çalışmıyor lan bu top.
Topu yok çünkü kanka ya.
Mesela ben alıyorum. Lan zaten az topumuz vardı.
Batıyor mu?
Aa ben bulan batmaz batmaz daha dur.
Sanki bu batmaz ya. Dibine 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 sıkmamız lazım.
Benim şey bitti. Mermi alıp geliyorum ben.
Ben de aldım. Son mermileri Osiris kullanacak.
Hayır, mermi kalmamış abi. Ben lootlamaya gidiyorum gemiyi.
Eso gideyim mi lan? Elimde dur fire bombları alıp yakayım dur.
Siki.
<laughs> Hadi Engin gel.
Ben de geliyorum abi. Üçümüzü beraber yakıyoruz onu.
Abi biri vuruyor bana. Abi piç. Ya al işte ya, adam öldürdü beni. Ya nasıl geldi ki bu buraya?
Abi chestleri aldım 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 chestleri.
La adam dışarıda. Oğlum bu adam benim direkt yanıma nasıl geldi ya?
Aa öldü lan.
Abi bir şey soruyorum, açıklamıyorsunuz ki.
Engin şu an savaşıyorum bir dakika. Aşağıda loot var. Loot, lootları al, lootları al.
Çabuk çabuk. Eso.
Lootları almadan yapma. Abi bir sürü loot vardı.
Tamam. Lotları yine alırız. Lotlar düşecek.
Yanıyor mu şu an?
Yanıyor yanıyor içeride. Su altından da abi bakma. Bir şey gösterme. <laughs> Seafarer chestlerini çaldım. Beyler köpek balığı saldırıyor bana.
Gördüm.
Vallahi ben gemiye döndüm abi.
Aa öldürdüm şeyi. Köpek balığını. Eso sen mi gittin lan?
Yo.
Ben geliyorum abi oraya.
Top.
Yardıma.
Abi adam top, topla şey... Ya öf.
Ne oldu lan?
Köpek balığı. Ben öldürdüm. Eso beni çekebilecek misin?
Oha, nasıl çekeyim ben seni oradan?
Gider mi lan buradan oraya?
Of gitti.
Gidiyor. Birine değdirdim hatta.
Ozirey aldın chest'i al kaç.
Saldırıyorum ben adama. This is my ship bitch.
Kanka şu...
Oğlum Ozireis'i öldüreceğiniz. Öldürdüğünüz adamı ya.
Bizlik bir şey yok.
G G olsun. Adamlarda bayağı hasar var ama. İki kişi kaldılar. Bir kişi öldü adamlarda.
Oo tutturdum.
Ha, değdirdi.
Az mı Black Flag oynadık be?
Değil mi?
Arkaya gitti bu ya.
Channels on the right.
Onları bir boşaltak bari.
Tam yirmi sekiz top var beyler. Yeter daha, bence atmayalım.
Ben yine lootlamaya gidiyorum. <laughs> Eso beni oraya fırlatsana.
Dur ben halledeyim.
Dur. Tamam.
Allah bak bak.
Nasıl?
Oha. Yanından diye geçti. Ah, o zili. Aa, sandığı al abi. O chest'i al.
Amına kodumun çocuğu orospu.
Ama o sandığı al.
Orospu. Abi bir tane daha var.
Engin. Şey atacağım.
Amına kodumun orospusu. Amına sikeyim, ikisini de kestim.
Al abi şeyleri çal.
Aşağı iniyorum ben. Chest mes var mı? Bu ne?
Aa
Aa, adam geldi.
Oo.
kuşunu çaldım.
Skull buldum abi böyle kırmızı. Gemiyi çevirin abi bizi buraya doğru.
Kanka
Gemiyi götürün abi, bizi buraya götürün.
bir şey diyeceğim.
Ay, ay abi çabuk çabuk. Ankor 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 ankor. Abi aa lower değil. Ce- şeyi açın. Yelkenleri indir.
Beyler gemi, gemiyi tamir edeyim mi?
Yelkenleri açın, bizim gemiye götürün.
Gemiyi tamir edeyim mi?
Evet evet.
Doğacaklar birazdan, hızlı olun.
Tamam şey yapıyorum şu anda.
Ya da etmiyorum. Siktir et ya.
<laughs> Hadi gidelim.
Oğlum şeyi kırmışız la. Tekerleği kırmış.
Gemiyi çaldılar ya. Lol.
Nerede oğlum bizim gemi?
Tam arkanızda.
Kanka oraya çeviremeyiz. Aa toplarını çalıyor mesela. Gel gel toplarını çalayım. Gel gel.
Nasıl çalacağım?
Ha toplarını falan alın aynen.
Gel abi.
Gel çabuk Engin, Engin, Engin çabuk gel.
Oha iki yüz doksan üç iki yüz doksan üç verdi.
Engin. Engin
Geliyorum geliyorum ben
Dönüyorum.
çabuk gel.
geldim.
Çabuk Ankara gelin.
Geldim.
iki yüz doksan üç iyi para değil mi?
Ankor Ankor. Daha iyileri de var, onu yapacağız. Önce şu ankoru kaldıralım. Yoksa yarınları göremeyeceğiz.
Beyler buyurun dublonunuzu.
Top kalmadı lan.
Berkay sen de seri dön.
Abi tamam. E, yine yapabildiğim loot'u yapayım da hemen kısaca. Suyun
Gidiyor
Adam suyun
içinde.
muyuz?
orada. Aynen suyun içinde.
Evet. Suda.
Dönüyorlar bize.
Dönsünler, dövüşelim.
Top var mı ki yeterince?
Vallahi yirmi sekiz tane falan var.
Bizde yürek var aslan.
Bir de üstte T N T var ya. O da var.
Bizim T N T mi?
Evet.
Oğlum burada nerede yirmi dokuz tane top var?
Kanki sen aşağıya bakıyorsun. Yukarı en üst tarafta bir tane chest var.
Kanka ben şu yelkenleri çevireyim bir.
Chest nereye gitmiş? Burada chest vardı.
Ben şeye koydum işte odaya hepsini. Adamlar belki sızarsa almasınlar diye.
O, o chest. Yo yo bu chest o, burada bulunması lazım. Top var çünkü.
Aa kestim lan adamı.
Yelkenleri şey mi yapıyoruz? Aa geliyorlar abi.
Lan geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Adam gelecek.
Sıkın.
Sıksanız abi.
Mal gibi bakıyor zamana koyayım adama.
Beyler mermaid bekliyorum. Ha geldi mermaid. İkimizin de mermaid'i geldi. Yani.
Cayır cayır ettiler gemiyi.
Geldim abi.
Ve hemen su atın, hemen su atın. Hemen hemen hemen.
Hemen hemen. Abi hemen. Brigantin nerede?
S- Sağ arkada.
Gemi otopilotta, tamire devam.
Geliyorlar.
Beyler bizi remlemesine izin verelim.
Tamam.
T N T ile atlayacağım üstlerine.
Direkt vur.
Tamam kaptan.
Ashen Guardian ne lan?
Kanki onu geç. O, o şey yapma.
Sıkayım mı adama?
Değil mi?
Beyler remlemesine izin verin, T N T ile atlayacağım.
Sıkayım mı adama?
Sık sık sen sık. Yani sıkabiliyorsan sık.
Battı gerizekalılar bir de.
Lan?
Of.
Aynen remliyorlar ya.
Gemi gitti ya. Aa, ankor mu attı bunlar?
He.
Evet ankor attılar abi. Geçmiş olsun, patladılar.
Diyeceğim ya, iskeletler sikti belamı.
Bak gümletiyorum beyler.
Lan şeyim yok.
Allahu Ekber.
Of.
<laughs>
Çok güzel ya.
Oğlum gemi.
Abi ge- gemiyi tamire gidin, ben izliyorum şöyle bir bakayım.
Oğlum gemileri takla.
Abi gemileri bitti onların. T N T patlattım içinde. Bak şimdi hepsi buraya gelecek.
Abi beyler ee, şu adadan top mop alın da beni, ben çünkü alamıyorum.
Etsu.
İskeletler engelliyor beni.
Genşat'ı nasıl yapıyorum ya?
Geldik mi? Ha gelmişiz.
Geldik tabii ya.
Ve çarpacağız da yani.
Yok çarpacağız.
Ben direkt atlıyorum o zaman. Evet beyler. Şimdi amelelik kısmı, herkes ne görüyorsa satsın.
Ben, ben şu sarhoş, sarhoş sandığı nerede abi? Hangisi o?
Ona rağmen şu an iki yüz bir bin param var.